Sezonudur. Bir takım forvetsiz bu kadar puanı nasıl toplar?
Sivas yense şampiyon oluyordu ya
Ben Sivas,
Doğru söylüyorsun.
Fenerbahçe.
yani haber gelse Karagümrük'ün önde olduğuna dair futbolculara
Nasıl yani?
Haber gelse derken.
yok ya niye gelmedi diyorum da.
Ya olur mu öyle şey?
Ya Karagümrük ikinci golü attı.
Nasıl gelmedi?
Biz 5 dakika açtık. Bizim sevgili Muzaffer Blazer Hoca'yla izliyoruz. Ona da hayırlı olsun diyelim. Erzurumspor'la sportif direktör
Hayırlı olsun.
Öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun.
anlaştı. Evet. Açalım dedik hani orada da ne oluyor diye. Bir baktım Mesut Sosa'ya veriyor. Sosa Ozan'a veriyor. Ozan Sosa'ya veriyor. Sosa Mesut'a veriyor.
Haberi yok deyince başka bir şey. Tamam.
Mesut Valencia, Valencia Caner'e veriyor.
O tempoyu arttıramıyor.
Fajire, Uğur'a.
Ama zaten bu sezon Fenerbahçe'nin en büyük sorunu buydu yani.
Bu
Baskı, o baskıyı çok az yapabildi.
arada da ne oluyor biliyor musun? Uğur hakeme böyle yürüyor. Fajere onu sanki Sivasspor şampiyon olacak. Onun için hani bu yapıyı değiştirmesi lazım. Daha aç, daha etkili ve iyi santrforlar. Bak iyi santraforlar. Savunmasında büyük sıkıntı var. Kalecisinde bir kere Fenerbahçe'nin direkt Ospina'yı alması lazım. Napoli'den bir kaleci alması lazım. Bak şunu anlamıyorlar. Son cümlem Fenerbahçe ile ilgili. Bak misyon şudur. Türkiye'de puan rakamsal bir şey vereyim. Şimdi Trabzonspor 50 liraya şampiyon olur. Bak Trabzonspor 50 liraya şampiyon olur. Beşiktaş 75 liraya şampiyon olur. Galatasaray 100 liraya şampiyon olur. Fenerbahçe 125 liraya şampiyon olmaz. 200 liraya olur.
Niye böyle? Bu nasıl bir tanım
Niye? Anlatayım.
Ya bu nasıl bir
ya?
Bak niye anlatayım?
yaklaşım Allah aşkına?
Niye böyle bir çalışım
Ya
Gerçekten inanılır
ya?
anlatayım ya anlatayım.
gibi değil ya.
Katılmıyorum.
Ben hiç katılmıyorum yani.
Anlatayım bak misyonunu anlatayım. Ya bak şimdi Türkiye'de <laughs> hiç kimsenin ikinci takımı Fenerbahçe değil. Bak hiç kimsenin. Bu ülkede insanlar ya Fenerbahçeli ya değil.
Tamam.
Ama ya hiç kimsenin iki, ya ben Bolu Sporluyum ikinci takımım Fenerbahçe değil.
Nasıl yani? O ne demek ya?
Ya ben Bolu Sporluyum ama ikinci takımda Beşiktaş.
Niye Fenerbahçe diye?
Değil ya, ben ömrümce görmedim daha yok.
Galatasaraylı mı peki? Galatasaraylı var mı öyle?
Galatasaraylı var, Beşiktaşlı var, Trabzonsporlu var ama kimsenin ikinci takımı Fenerbahçe değil.
Tamam peki 200'e nasıl geliyorsun buradan?
Geleyim.
Tamam.
Şimdi bu çok önemli.
Niye böyle peki?
Bak her mesaj Fenerbahçe üzerinden verilir Türkiye'de. Bak şimdi ben Türk futbolu dili derken yani siz en yakın rakibinizin kalesinde Muslera varsa sizde Ospina olacak. Tamam mı? Eğer Galatasaray'ın santraforu Falcao ise seninki Cisse olmaz.
Sen yıllarca Rüştü Reçber'le, Volkan Demirel'le şampiyon oldun.
Seninki Cavani olacak.
Yapma. Volkan Demirel'le, Rüştü Reçber'le şampiyon oldun.
Ya Rüştü Reçber'le Volkan Demirel kötü kaleci mi ya?
Yani
Altay değil kaleci.
Ya Altay da o daha olacak.
Ya Rüştü Reçber Allah aşkına.
Ersun Yanal'ın Fenerbahçe zaten yaptığı en büyük, bak söyleyeyim sana.
Rüştü Reçber'i ya Fenerbahçe Rüştü Reçber'i Barcelona mı transfer etti?
Ama Barcelona'dan değil. Ama Rüştü Reçber oynamaya Engin İpekoğlu Kayseri'de 94 yılında ayağı kırıldı, girdi kaleye ya.
Evet. Evet, evet, evet.
50 yıllık Fenerbahçeli gibi oynadı. Datku gibi oynadı.
Altay oynamıyor mu?
İvan Çeviç gibi oynadı.
Altay da oynadı.
Ya yok nerede ya? Yan toplarda Aydın Havası oynuyor Altay. Daha dur bakalım olacak. Şimdi Fenerbahçe'de olacak olmaz.
Volkan Demirel nereden transfer edildi?
Sen Falcao'ya karşı Cavani'yi getireceksin.
Kartalspor'dan mı? Kartalspor'dan transfer etti ya.
İlk oynadığı döneme bak.
Bakıyorum.
Bak oynadığı maçlara bak.
Yediği hatalı golleri hatırlıyor musun?
Hatalı gol yersin. Ama her yan top, yahu Altay'ın geçen bir maçta kademesine iki tane Fenerbahçeli oyuncu girdi.
Altay bu sene Fenerbahçe'nin en iyilerinden bir tanesi.
Ya, tamam sen öyle de.
Vallahi öyleydi.
Ya tamam devam etsin. Ben bir şey demiyorum.
Öyleydi ya.
Ben fikrimi söylüyorum. Altay kötü kaleci değil. Çok iyi kaleci. Olacak, daha iyi olacak. Ama Fenerbahçe'nin söylediği az önce öyle bir sabra ihtiyacı yok. Sen Muslera ise rakibin, sen de Ospina olacak. Falcao ise sen de Cavani olacak. Thiam'la
Abi söyleyeyim. Sen
200'ü açıklar mısın?
Falcao'ya Mustafa Muhammed olur mu? Hayır.
Rica ediyorum Allah aşkına.
niye Fenerbahçe'nin tek rakibi Galatasaray'mış gibi davranıyorsun?
Hayır hayır. Ghezzal'ın, şimdi Ghezzal var.
Hayır. Ama şey demiyorsun.
Efendim.
Rakibinin kalecisi Ersin.
Ya abi o şimdi tutmuş olabilir.
Tamam.
Orada Beşiktaş'ın bir oyunu
İşte Ersin'de oldu işte mesela.
Beşiktaş'ın kaleci ihtiyacı var mı bu sene?
çocuk olabilir. Ha?
Beşiktaş'ın kaleci ihtiyacı var mı sence?
Ben olsam Şampiyonlar Ligi eğer parası da varsa bir tane çok tecrübeli bir kaleci alırım. Hem abi ya
Birinci kaleci olarak mı diyorsun?
Ospina'yı almam diyorsun ama.
kimi iyiyse onu alırım.
Hayır, birinci kaleci olarak alır mısın almaz mısın?
Ospina pahalı diye yani paramı santrfora veririm Beşiktaş'ın yerinde olsam.
Soruyorum. Ya bir şey söyleyeceğim. Çok enteresan yaklaşımlara bulunuyorsun.
Evet, bir dakika.
İnanamıyorum ya.
Ya benim fikrim ya.
Abi Şampiyonlar Ligi oynayacak Beşiktaş.
Siz zaten 3 abi siz zaten bak şimdi siz zaten <laughs> 3 yıldır burada, hakikaten 3 yıldır burada bu konuya geldiğimizde çok başka
Sen diyorsun ki Beşiktaş'ın kaleci almasın. Fenerbahçe'nin kaleci ihtiyacı var diyorsun yani.
Hiç alakası yok.
fikirler söylüyor. Ben kendim bak ben söylüyorum.
Tamam, o zaman açıkla madem bu bilimsel metodunu.
Ben söylüyorum da Falcao'la Mustafa Muhammed Abubakar'ın Djaniny'nin karşısına sen Thiam, Cisse, Kemal Adem'i çıkarsan
Fenerbahçe'nin şampiyon olması sebebi Altay falan değil ya.
Tamam, ona bir şey demiyorum.
ondan sonra böyle işte Sivas maçında kendi eline gelmiş tepsilen şampiyonluğu verirsin.
Beşiktaş 75'e şampiyon olurken niye 200'e Fenerbahçe şampiyon oluyor?
Niye? Fenerbahçe takımını ya anlattım, bir cümle söyledim. Bunu da sen de işte ilerisini sen anla.
Tamam söyle bir cümle olsun, hatırlat cümleyi.
Diyorum ki hiç kimsenin ikinci takımı Fenerbahçe değil.
Ben bu 75-200'ü anlamadım.
Tamam sen onu sonra düşün anla ben ne demek istediğimi. İnsanlar şöyle. Bak
Düşündüğüm şeyi
Ben anladım ben.
sen güçlü, hayır kötü bir şey demiyorum.
kastediyorsan ben aynı şey değilim. Aynı şeyi düşünmüyorum.
Bak sen çok iyi bir kadro kurmak zorundasın. Fenerbahçe'nin bugün bir tarafı iyi, bir
Diyor ki
Anladım ama aynı şeyi düşünmüyorum ama.
tarafı kötü, bir tarafı orta, bir tarafı Böyle takım olmaz, böyle transfer olmaz.
Yanlış düşünüyorum yani.
Yani 6 tane santrafor alınıp da böyle bir şey olur mu ya?
niye peki böyle? Hiç sorguluyor mu mesela?
He?
Niye böyle? Peki yorumun bu futbol...
Yanlış tercih.
Hayır hayır ondan bahsetmiyorum.
Heh.
Neden Fenerbahçe'yi ikinci takım olarak kimse istemiyor ve Fenerbahçe neden 200 harcamak lazım?
Onu şöyle ya para, onu ben bir ölçü olarak söyledim.
Hani niye Fenerbahçe?
Tamam mı? Şimdi bazen mesela Fenerbahçe ile ilgili, şimdi bakıyorum ben, mesela bizim Trabzonspor'da da o var. Trabzonspor'da da bir konu oldu mu çok büyük bir ters etkileşim oluyor. Yani çok haklı olduğu bir hakem etkisinde olduğu zaman böyle. Şimdi Fenerbahçe'de de ya bakıyorsun da zorlu sezonu Rıdvan